Arkadaşlar hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim için hazırlanan gelin bohçamı tanıtmak istedim. Hepinize fikir olsun diye göstermek istedim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İsterseniz şimdi çeyizime bakalım. Bunlar benim için konulmuş lifler. Arka tarafı, ön tarafı. Bunlar iki kat. Bir tane kare lif, bir tane farklı bir model. Bunların hepsi kayınvalidemin benim için kendi el emeğiyle ördüğü lifler. Bunlar da iki kat. Böyle göstereyim.
Şu modeli şöyle koyak.
Bu benim favorim. Çok hoşuma gitti üzerindeki yazı. Bu benim için aldığı nevresim takımı. Bunun tam görüntüsünün resmi de var. Onu da sizinle paylaşayım. Böyle Özdilek'ten almış. Nevresim takımı, kumaşı çok güzel. Yumuşacık. Yatak örtüsü hem hem nevresim takımı. İçerisinde yatak örtüsü seti de var. İnşallah bir gün onu kullandığım zaman sizinle paylaşırım. Ee, bu da benim için ördüğü.
Şöyle yapalım.
Tam net göstereyim size.
Evet.
Bu iğne oyası mı?
Yok, normal.
Normal tığ sanırım.
Naylon iple yapılmış. Ütü de istemez. Kullanışı güzel olur.
Aynen. Çok güzel.
Şöyle bir havlu.
Bir havlu daha var.
Şu da güllü, çok güzel olmuş.
Ee, bunu da kendi tığıyla örmüş. Çok güzel. Bir tane görümcem için örmüş. Bir de benim için. Çok hoşuma gitti. Bir tane daha var. Bunun da modeli çok güzel. Rengi de. İnşallah bunları da kullanmak nasip olur. Bu da benim için aldığı pijama takımı.
Şöyle de açalım ama elbiseli gibi güzelmiş. Şık bir takılmış.
Çok güzel. Evet. Bu da alt kısmı. Bunlar da
Şöyle bir şal. Gelin kızın olmazsa olmaz şalı.
evet, bunu kayınvalidem kendi eliyle örmüş. El emeği yine.
Çok güzel olmuş.
Yumuşacık hem de çok hafif.
İncileri falan harika olmuş.
Aynen, çok güzel. Yakından göstereyim modelini.
Düz örüp motifler yapmış. Çok şık durmuş. Şuralarda zincir çekmiş. Yapmak isteyen arkadaşlar bazen soruyorlar.
Çok güzel.
Onlara fikir olsun. Şu kenarlarında kıvrık yapmış.
Bunları da böyle göstereyim. Bu da çok güzel olmuş yine.
Şöyle bir takı seti mi?
Ee, takı küpe seti koymuş. Ee, bu da babaannemizin, pardon büyük anneannemizin ta yıllar önce, yirmi sene önce kayınvalideme verip e, gelin kızımıza hediye et dediği takı seti. Unutmamış, bunu da yine getirmiş.
Bunun vazgeçmemiş.
İnşallah ben de kullanırım bir gün.
Yine burada babaannemizin bizim için ördüğü
Patik.
patik var. Bunu da göstereyim.
İncili çorap gibi örülmüş bir patik. Bakayım dur.
Evet.
Beş şişle örülmüş galiba. Güzel bir şey olmuş. Şu şey.
Evet, çok güzel olmuş. Yine bir patik daha var. Hep canlı renkler.
Evet.
Liflerde de, patiklerde de.
Şöyle bir krem.
Evet, bir tane krem. Bu da iğne oyası. Bir eşarp. Böyle.
Şöyle bir makyaj seti galiba.
Evet, bunu da Almanya'dan getirmiş. Benim için özel. <laughs> Renkleri çok hoşuma gitti. Çok kaliteli. Böyle yakından göstereyim. Çok güzel. Hepsinin renkleri. Yani böyle kullanılmayacak renkler değil. Hepsi çok sade, soft renkler. Burada da yine makyaj fırçası, göz farı, allık fırçası falan bulunuyor. Ojeler de çok güzel. Böyle bir makyaj seti koymuş.
Ellerine sağlık sonuçta.
Evet, çok güzel olmuş. Bunlar da benim için koyduğu çoraplar. Bu da eşim için. Bir tane seccade var. Seccadenin rengi de tam patikle uyumlu.
Patik.
Patiği giyinip seccadede de namaz kılarız inşallah.
İnşallah. <laughs>
Bir tane tesbih var. Bu da yine bununla uyumlu bir renk. Bu da annem için koyduğu eşarp.
Eline sağlık.
Bunu da açalım. Bakalım modelini biz de görmüş olalım.
Evet. Rengi çok güzelmiş.
Evet, çok hoş.
Çok zarif, güzel.
Aynen. Hem de ince.
Annene galiba bu da.
Evet, bu da annem için. Yine bir kazak. Bu da çok hoş. Leopar desenli.
Eline sağlık sonuçta.
Annemi de düşünmüş. Bu da babam için koyduğu gömlek. Bunun için de teşekkür ederim. Yine böyle bir e, hurcun içerisinde getirmişti. Hurcu da paylaşayım.
Evet, onu da gösterelim. Fikir olsun herkese.
Aynen, hurçta da çok güzel. Sandıklı modeller de çok tutuyor ama benim için hurç daha e, kullanışlı. Bunların daha sonra içindekileri kullandığım zaman bunu bazanın altına kaldırabilirim.
Yani.
Ortalıkta yer kaplamamış olur. Bu da yine seccademi falan koyduğu bohça.
Bohça.
Bu da kullanılır sonradan.
Evet. Hepsi benim için çok değerli, çok kıymetli. Beni düşünüp getirmişler. Evet arkadaşlar, çeyizim böyleydi bana gelen.
Şu lifleri istersen tek tek gösterelim. Bazen lifi şey yapıyorlar modellerini.
Evet. Aynen, model almak isteyen olabilir.
Heh, şöyle yapalım. Gelen.
Bunun da asma yeri var. Çok mantıklı.
Evet. O da öyle düşünmüş, güzel olmuş.
Aynen. Bu da turuncu. Çok hoş.
Şu model de güzel.
İnsan bunları kullanmaya kıyamaz. <laughs> Düşünsene bunlar suya girdiği zaman
Yani el emeği, renkler
modeli şekli değişecek. Ama bunları böyle şöyle sarıp banyoda, evet, süs olarak koyabiliriz.
süs olarak. Evet.
Hasır sepetlerin içinde özellikle. Çok güzel duruyor.
Renkleri de güzel renkler.
Evet, renkleri de çok canlı.
Şunu değişik örmüşler. Bak şu model değişikmiş.
Aynen, bu biraz şuna benziyor sanki. Şu turuncu modele benziyor.
Ha.
Bu sanki baklava dilimi modeli. Bu da karesi.
Ha bu şu farklı da şu model farklı bak.
Hmm.
Değişik yapmışlar.
Bak kenarları aynı ikisinin de. İkisinin de kenarı aynı.
He, kenar aynı da model farklı olmuş.
Evet.
Yapacak arkadaşlarımıza fikir olsun.
Bu da yine el emeği. Aslında çok basit ama çok şaşalı duruyor. Renklerinden dolayı da biraz öyle duruyor.
Evet, şu da iki katlı, bu da iyi olmuş.
Aynen. Bu da zaten güzel köpürür.
El, el girme yeri de yapıyorlar da var mı? Yok.
Bunda yok galiba.
Herhalde yok.
Ama iki katlı olduğu için hemen çabuk köpürecektir. Diğer liflere göre.
Aynen.
Zaten çok hafif. Bu model de çok güzel. Mavi ile pembenin uyumu.
Evet.
Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bana gelen de böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.